Basın ve medyaya aşırı derecede bugünkü siyasi iktidar tarafından baskı değil zulüm yapılmaktadır. Birçok basın mensubu arkadaşlarımız görevlerinden uzaklaştırılmıştır. Yıllarını basın hayatına vermiş, toplumu aydınlatmak, gelişimini sağlamak, şuurlandırmak için yüksek tecrübe ve birikime sahip kişiler, eğer Recep Tayyip Erdoğan paralelinde düşünmüyorsa, patronlara baskı yapılmak suretiyle işlerine son verilmiştir. Şimdi bunun bir kötü örneğine daha şahit olmaktayız. Türkiye'nin sosyal ve ekonomik yönden, üretim ekonomisi açısından da katma değer ve istihdam yaratan bir kuruluşunun bir bölümü medyayla meşgul olurken, şimdi oraya baskı yapılarak her gün oraya tedirgin edilmek suretiyle bir yol takip edilmektedir. Bunu Milliyetçi Hareket Partisi olarak doğru bulmuyoruz. Bu yolu tercih eden insanlardan ve bu uygulamaya sebebiyet verenlerden eğer bir gün devlet yönetiminde söz sahibi olduğumuz vakit hepsinin hesabını soracağımızı da İstanbul'dan ilan ediyorum. O bakımdan e, son Koza grubu olsun, ondan sonrası olsun, ondan evvelki olsun. Yani havuzun dışındakilere yapılan eziyet bir gün havuzun içerisinde devletin kudreti ve adaletiyle boğulup gitmesinler. Onlar da akıllarını başlarına alsınlar. Evet. Hiç kimse, hiçbir partili kendisini yasalar üstünde görmemeli. Tüzüğün üstünde görmemeli, partinin üstünden görmemeli, o partiye gönül vermiş insanların üstünde görmemeli. Yasaya, tüzüğe yetersiz kalmış olan kişi, disiplin kurulu gereğiyle her türlü işlemle muhatap kılınabilir. Önümüzdeki günlerde bunu siz de yakından göreceksiniz. Evet. Siz çok ilgileniyorsunuz. Tuğrul Türkeş'in arkadaşı mısınız? Evet. O konu bizim gündemimizden düşmüştür efendim. Tekrar tekrar soru sormakla bizi konuşturamazsınız. Bir dağa bir serçe konsa dağ ne kazanır? Bir dağdan bir serçe kalksa dağ ne kaybeder? Anladın mı demek istediğimi? Evet. Milliyetçi Hareket Partisi'ni kendi hedefleri, amaçları doğrultusunda kullanamayanlar, Milliyetçi Hareket Partisi'ne yönelttikleri önerilerde karşılık bulamayanlar, hayırcı bir parti olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni suçlamaya çalışıyorlar.
Birbirleriyle olan görüşmeleri sırasında çok da barışık olmayan insanların hep veya siyasi kurumlar Milliyetçi Hareket Partisi'ni hayırcı olarak nitelendiriyorsa e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir hayır var demektir. Değerli arkadaşlar. Milliyetçi Hareket Partisi neye hayır diyor? Bir, erken seçime hayır diyor. Güvenliğin nasıl sağlanacağına dair herhangi bir tedbiri görmediği için. Milliyetçi Hareket Partisi azınlık hükümetine hayır diyor. Geçmişte eksik kalan on sekiz milletvekilliğini bir başka yollarla temin ederek azınlık hükümeti kurmaya gayret gösterenlere hayır diyor. Milliyetçi Hareket Partisi temsil yönüyle geçici bir hükümetin oluşmasına hayır diyor. Ama Milliyetçi Hareket Partisi yine dört şart ileri sürerek A K P ile veya herhangi bir partiyle koalisyon kurmada bu dört şartı esas alıyor ve bu dört şartın yerine getirilmesi halinde koalisyona taşın altına elini değil gövdesini koymayı düşünüyor. Bu dört şartımız da çok nettir. Profesyonel kiralık kalemler. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin mevcut devlet imkanları ve parti imkanları ile şekillenmiş, bir merkezden tanımı yapılmış, bir merkezden söylemleri belirlenmiş altı bine yakın zavallıdır bunlar. Evet.